Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle en kötü ve en güçlü Herobrine nasıl çağrılır onu öğreneceğiz. İlk önce Minecraft ustası diye bir şey indiriyorsunuz Play Store'dan. Giriyorsunuz ona. Yani sonra öp şöyle. Anam ha. Sonra böyle şeyler çıkacak karşınıza. Herobrine'ı istiyorsanız addonlar diye bir şey var. Oraya tıklayacaksınız addonlara. Sonra burada addon 2, addon 3 falan onlara bakmayacaksınız. Şurada bir ara diye birisi var. Abi birisi diyorum. Ara diye bir yazı var. Oraya Herobrine koyacaksınız. Yani Herobrine yazısını. Şöyle yazalım. Ne? Tamamdır. Herobrine yazıldığını bilmiyorsanız benden de bakıp öğrenebilirsiniz. Sonra da evet, Herobrine'ınız çıktı. Hatta şu en alttaki Herobrine diye söyleyeyim. Zaten belli olmuyor fotoğraf. Ama en üstteki ve şu ateşli ateş içinde olan Herobrine, onlar Herobrine işte. Arkadaşlar alttakini ve üsttekini ve alttaki Herobrine. Onları alın ama en kötüsü alttaki. Ateşler içinde Herobrine en kötüsü. Onu indirelim. Sonra bakalım güçleri çok kötü. Mesela bir şey koyalım. Bir köy bulalım. Köyde o Herobrine'i koyalım. Bakın ne yapıyor köyü. Bunun için Minecraft indirmeniz gerek. Paralı. Üzgünüm paralı olduğu için. Ama Minecraft size varsa hiç sıkıntı değil. Bakın şimdi hemen gidiyoruz. Hadi be gir kardeşim be, aç olduk be. Hadi be kardeşim, aç olduk be. Öf öf. Bu Minecraft'ta hiç uzun girme, hemen girmiyor ha. Hadi hadi. Tamamdır. Adımı değiştirsem iyi olur benim. Yanmışım adımı ya.
Bu modu hem size hem de arkadaşlarıma troll yapacağım. Aa doğru, şunu söylemeyi unuttum. Arkadaşlarınıza troll yapabilirsiniz. Bir köye en sevdiği evi yapacaktır arkadaşınız. Ve o eve Herobrine'i koyduğunuzda o ateşler içinde yanan Herobrine çoğu evi darmadağın edecek, göreceksiniz. Ama arkadaşınız size küsebilir evet. <laughs> Ben bir kere denedim, küstü ama bir tane daha deneyeceğim. Alperen'den kurtulmak öyle kolay değil. Neyse. Ben adımı şöyle E'den değiştireyim. Sil. E mi yapsak mı? Tamamdır. Hop. Başlıyoruz. Diyeceksin ki abi sende yeraltı sığınakları var. O köy demek. Niye ona girmiyorsun? Arkadaşlar oraya bir şehir oluşturdum. Oraya girersem Herobrine orayı mahveder ve ben de yanarım. O yüzden girmiyorum oraya. Orada şehrim var da biraz askerlerle falan işte mekan kurdum kendime. Herobrine orayı mahvederse ben yıkarım kendimi, böyle bıçaklarım. Hemen aşağı iniyorsunuz. İstediğiniz köyü alın. Ben bu köyü aldım. Ve o Minecraft ustasından bir sürü mod da indirebilirsiniz bakın. Aa, söylemeyi unuttum. Arkadaşlar ilk önce modu indirdikten sonra en aşağı bakıyorsunuz. Böyle böyle ve iki yer böyle böyle diye bir şey var. İki tane. İlk önce paketlerime giriyorsunuz. Paketlerime tıklıyorsun. Paket ya üf, ben ne saçmalıyorum ya. Paketlerim diye bir yazı var. Oraya tıklıyorsunuz. Orada hiçbir mod yok. Ama bu mod var. Etkinleştir diye bir yazı var. Oraya tıklıyorsunuz ama bitmedi. Öbür altına da tıklıyorsunuz. Yine paketlerime tıklıyorsunuz. Ve Herobrine Addon 19 1.9 artıya tıklıyorsunuz. Etkinleştir. Ve etkine bakın. Dur ya ben ne? Etkinde ne var? Herobrine. Demek ki etkinleşmiş. Alttakine bakalım. Burada da Herobrine var. O zaman girebiliriz. Şöyle kolay yapalım. Giriyoruz, giriyoruz. Bakın ne yapıyor.
Herobrine'i bir hapishaneye hapsedeceğim. Demir küçük. Bakın orayı ne yapıyor? Oradan çıkabiliyor. Normalde öbür Herobrine'ler çıkamıyor. Niye? Çünkü onlar özel değil. Benim indirdiğim mod özel. Göreceksiniz şimdi Herobrine o kafesi nasıl bir anda havaya uçuruyor. Ben bile ödüm koptu indirdiğimde eskiden. Bu da girmedi be. Minecraft'a giriyoruz, girmiyor. Buna bölüme giriyoruz. Videoyu çektikten sonra bu bölümü sileceğim. Yer kaplatıyor. Yer. Yer anlayın. Abi bu ses nereden geliyor derseniz annemin suçu. Sus. Anneme öğretmeyin. Hop şöyle gidelim gidelim. Köyde şey yapacağım. Köyde koyacağım. Diyeceksiniz. Bunların hepsine baktınız yok. Ama öyle değil. Buna basacaksınız. Şu çiçekli yere, çimenle. Sonra yumurtalara basacaksınız. Bakın burada ne var. Spam Herobrine. Şimdi bakın. Hele Minecraft'ı bilmeyenlere söylüyorum. Bakın Herobrine yüzü sadece camda gözüküyor. Şimdi koyuyorum Herobrine'i, hazırlanın. Hazır mısınız? Hazırsınız. Koyu. Ben korkuyorum yalnız. 3, 2, 1, kaç. Kaç, kaç, kaç. Kaç abi kaç. Kaç, kaç. Aleve verecek burayı bakın. Zombiler yarattı. Ama durun. Zombilerin bak bu zombi şeyini gördünüz. Allah! Oyun kasmaya başladı. Abi bu oyun kasıyor. Lan herlerde bakın. Şu zombinin gözü beyaz. Yarattığı zombiler beyaz oluyor ve ölüyor. Ben bakın işte o Herobrine'ın gücü böyle. Şu an gebertiyor bütün köylüleri. Bakın herleri paramparça ediyor. Şu an Herobrine'ler... Aa, Golem Reis. Golem Reis şu an özel zombiyle kapışıyor. Herobrine zombisiyle. Herobrine nerede ya?
Bu kim?
Allah Allah! Anam anam.
Ne yapacağız?
Ne oluyor? Aa, Herobrine orada. Ne oluyor lan? Obsidiyenler fışkırıyor yemin ederim. Anam oyun kasıyor. Telefon patlayabilir şu an. Oy anam. Oy oy of of be. Bu Herobrine'den iki tane koysanız şehri değil, köyü değil, dünyayı yok eder. Abo! Abo abo. Telefon patlayacak. Lan abo abo. Anam. Anam kaç. Kaç abo. Lan. Lan bak işte arkadaşlar, bu Herobrine'in gücü böyle. Lan oğlum, dedim ben size en kötüsü bu. Anam. İnanmayanlar görsün bu videoyu. Aha, Herobrine orada bak, köylüye saldırıyor. Köylüye saldırıyor arkadaşlar. Ana. Lan oğlum oyun kasıyor. Vallahi ben ölümlü olsam Herobrine beni bırakmaz, öldürür, gebertir.
Bu nasıl bir yarışma? Ha, bu senin yarışması.
Lan oğlum Herobrine ne yaptın köye? Geber, köyü yavaştan gebertiyor ya. Herobrine biraz daha eğlensin, sonra videoyu kapatacağım. Anam oy köylü öldürdü. Herobrine acımasız Herobrine. Her yer katman kayısı yağıyor. Ne yapıyorsun Herobrine? Köyün yarısını götürdün yalnız ya. Köyün yarısını götürdü. Allah'tan burası benim mekanım değil bu köy. Abo. Abo. Ne oluyor lan? Lan oğlum oyun kasıyor. Hem de çok kötü kasıyor. Anam. Lan Herobrine ne yapıyorsun? İzleyicilere göstereceğim ama gösteremiyorum. Herobrine'in suçu. Herobrine seni yok edebilir miyim? Çok kolay yaparsam bir deneyeceğim. Denemekten zarar gelmez. Kimseye. Bana gelmez yani. Köylülere gelir. Köylüler geberiyor zaten ya yavaş yavaş. Lan oğlum ayarları bile açamıyorum. Hadi. Aha bir ayar açıldı. Ayarlar. Hadi çok kolay yapacağım. Herobrine yok olacak mı bakalım. Yok olsun köyüm adara etti yemin ederim. Soğana çevirdi köyü. Baksana ya, kendinden klon oluşturuyor. Herobrine çok kötü, bakalım olacak. Lan Herobrine yine yok olmadı ya, çok kolay yaptık. Lan hala kasıyor.
Tövbe yarabbim. Lan oğlum devam et. Abo, of, kendinden bayağı klonlamış. Ve köyü madara etmeye başlıyor.
Nasıl düştü?
Soğan, soyup soğanı çevirecek. Ya tavuklara bile saldırıyor. Tavukların ne suçu vardı ya? Abo, kendinden bir sürü kullanmadı. Gördünüz mü? Abo. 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 Neyse videoyu ben bitireyim. Arkadaşlar gördünüz, Airframe'ı indirmeyin, oyununuzu kastırıyor. İndirmeyin diyorum. Zombiler yaratıyor, kendinden 100 tane kullanılıyor. İndirmeyin, çok kötü. Şeyi yani köy diye bir şey kalmadı zaten. Şuna bak. Köy diye bir şey kalmadı. Lan oğlum bölümden çıkamıyorum. Neyse hepinize görüşürüz. Bye bye.